Size Valorant'ta hayaletlerin olduğunu söyleseydim ne derdiniz? Merhaba arkadaşlar, ben MİR Prospect. Size Valorant'ta hayaletlerin olduğunu söyleseydim ne derdiniz? Büyük ihtimalle siktir git amına koyduğumun gavatı, Valorant'ta hayaletin ne işi var dersiniz. Ama öyle değil. Gelin hep beraber o görüntüleri izleyelim.
Buldum.
Biri hamamda.
Birini buldum. Şahin.
Olanları gördünüz mü? Görmediyseniz gelin bir de ağır çekimde izleyelim.
Birini buldum.
Raze'i gördünüz mü? Orada olmamasına rağmen bir anlık oraya ışınlandı ve duvarların içinden QQ atarak gitti. Haritadan gözükmüyor ama Raze aslında site'ın içindeydi. Bu olaydan sonra akıl sağlığını kaybeden takım arkadaşlarım ekipten ayrıldığını açıkladılar.